Merhaba arkadaşlar. Bugün Ghost Recon Future Soldier oynuyoruz. Bakalım oyun nasıl? Şöyle diyeyim, ben oyunu beğendim. Oldukça güzel olmuş. Yani her türlü şey var. Gizlilikten tutun aksiyona. Hepsi çok güzel yedirilmiş oyuna. Bugün bir de sizler için oynayacağım. Başlayalım bakalım. Oyunun ikinci bölümünden başlıyorum arkadaşlar. Çünkü oyun ilk bölümü training olarak geçiyor. Yani alıştırma olarak geçiyor. Ne yapacağınızı öğretiyor vesaire. Bu bölümde görünmezliğimiz vesaire her şeyimiz açık şekilde oynuyoruz. Türü sevenlerin beğeneceğinden eminim yani. Çünkü rakibi, yani oynanış olarak rakibi olmayan bir oyun bence. Afrika, Zambiya.
Overlord, hunters in position.
Öncelikle şöyle arkadaşlar bir etrafınıza bir bakalım. Yani tasarım olarak oyun çok iyi yani. Gerçekten Afrika'da olduğumuzu hissettiriyor ve şu sunumlar harika yani gökyüzünde nerede ne yapacağınız çıkıyor yani sunumlar gerçekten mükemmel olmuş. Eğildiğimizde otomatik olarak görünmezliğe giriyor ve multiplayer'deki gibi değil, yani sürekli görünmez olarak kalıyoruz. Hızlı gittikçe de görünmezlik hafiften bozuluyor yani.
One rifleman. Where do you see him? At the well.
Mesela burayı arkadaşlar yani şuradaki adamları isterseniz aksiyona girerek öldürürsünüz. İsterseniz gizlilikle öldürürsünüz. Bir de şöyle bir şey diyeyim ya, uzaklar vesaire çok harika yani şurada dalgalanma var, görüyor musunuz bilmiyorum, yanmış oralar.
There's another one.
Tabi görünmez olmanız da tamamıyla Crysis'teki gibi görünmezsiniz demek değil. Çok iyi olmuş.
Where do you see him?
Öyle ortalarda çok fazla dolanırsanız anında görüyorlar sizi. Spotlanıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şu şekilde nişan aldığımızda right bumper yani RB tuşuyla vuracağımız kişileri belirtiyoruz. Sonra da arkadaşlarımızın vuracaklarını da belirtiyoruz.
Two marked. Ready to fire.
Şimdi bunu işaretledik.
Standing by.
Biri de bunu vursun.
Ready to fire.
Careful. They're looking your way.
Ben de şuradaki bir adamı. Ah, yakalandık. Doldum işte.
They just found some of your work.
Bölüme en iyisi bir yeniden <laughs> başlayalım.
Overlord, Hunter's in position. Ready to move on your go.
Copy that. Primary objective is to locate and secure Makaba's latest weapon shipment.
And Makaba?
Secondary, his suppliers are our main interest.
Copy. Hunter out.
30's moving. Hostile. Looks like a rifleman.
Location?
By the well. I've got eyes on two more. Ahead of us. There's one more. Over near that wreck.
Add one hostile.
Cover sistemi çok iyi arkadaşlar.
They're on our right.
Yani çok esnek, çok rahat. Çok iyi olmuş. Düşmanlarımızı arkadan yaklaşıp gizlice öldürebiliyoruz.
Target down.
İster silahla öldürebiliyoruz. İster boğazını kesebiliyoruz. İki tane seçim veriyor bize. Şimdi az önce yapamadığım olaya dönelim.
Ready to fire.
Watch.
Bir arkadaşımız buna.
Standing by. Ready. And he's number 3.
Sonra right RT tuşuna basıp olayı bitiriyoruz arkadaşlar.
Open fire.
Bu kadar. Aha, bir tanesi kaldı.
Kill confirmed.
We need to get eyes on that camp. See what we're dealing with. On me.
Camo's on.
Oyunda hiç
Down, down. Do not engage.
AA sorunu yok. Yani anti-aliasing sorunu yok.
They terrorists are not here.
Çok güzel olmuş. Uzaklar gayet net. Hiç kırıklık yok yani oyunda.
Keep your heads down. Prone and crawl.
Bu da Xbox'ın multiplatform oyunlardaki artısı.
Two hostiles, right there. 12 o'clock.
All right. We should be good. We've got a light vehicle here.
Gördüğünüz gibi bir konvoy geçti ve hemen eğildik. Yani gizlilik çok güzel oyunda. Tabi siviller de var.
One hostile. Rifleman.
Patrolling the area. Lead repositioning.
LB tuşuyla arkadaşlar sensör atıyoruz ki bunu
Over by that car.
sürekli kullanın. Nerede ne olduğunu görmeniz için.
More. 3. 12 o'clock.
Bir de şu şekilde öldürme var.
His history.
Got another one here.
Atmosfer çok güzel. Gerçekten benim hoşuma gitti. Level tasarımını yapanlar gerçekten iyi etmiş yani.
There's another one. To the left. That's another hostile. Dead ahead. Back.
On you.
That's 3. Holding for your shot. Holding for your shot. On your word. That's 4 targets.
Watch it. You're about to get spotted.
Standing by.
Hostile neutralized.
Ben oyunu çok sevdim arkadaşlar. Yani ilk Ghost Recon Advanced Warfighter'da bu kadar güzel değildi. Yani bu gizliliği bu kadar iyi yapamıyorduk. Genelde çatışıyorduk orada. Bu sefer çok iyi olmuş. Devam edelim. Şu uçan kuşlar, kargalar, etraf, ışıklandırma çok iyi ya. Ve şu atmosfere bakın arkadaşlar şimdi. Yani toplama kampı burası.
That's outside our AO.
Gerçekten çok güzel.
That's one big camp. No way we find Makaba and all that without help.
We wait for a feed from upstairs, we might lose.
Arkadaşlar
30. We go into that town blind, for sure.
bundan sonra birazcık daha oynayacağım. İlk 10 dakika olsun istiyorum.
Overlord Hunter, we need a sat scan of that refugee camp.
Overlord copies.
Eğer isterseniz videonun devamını da çekerim.
Stand by, we'll push it to you.
Yani bir oynanış serisi yapabilirim.
It's a powder keg down there, gentlemen. Humanitarian crisis doesn't even begin to cover it.
Makaba's thugs control everything. Food, water, medical supplies.
Sunumlar da çok güzel. Call of Duty tarzı sunumlar var.
And what they can't control through possession, they control by
Yani nerede ne yapacağınız, hangi ülkeye gidiyorsunuz, şu ülkede ne var, hangi adamı yakalayacaksınız.
There we go. That's our man. Once you're inside, track him down. He should lead you to the shipment.
Call of Duty'ye aşina olanlar bu sunumları tanıyacaktır ki şu anda görüyorsunuz benziyorlar.
Makaba controls everything, one way or another. Everything is in the hands with Makaba.
Çok güzel yani, bir askeri bir oyun için harika olmuş. Ama Call of Duty gibi sürekli çatışmıyoruz.
He's your top priority.
Roger, Overlord.
Gizlilik, aksiyon, takım
What's the ETA on our ride?
Your contact's already on site.
arkadaşlarınızı yönetme, cover sistemi gerçekten harika yani.
You'll have to keep a low profile. Try not to draw any attention to him. He's putting a lot on the line to get us in.
Copy that. Hunter's moving to rally. Sir? Yeah, I see him.
We're gonna have to take him out.
Yeah.
Şimdi şöyle biraz da karakterimizin modellemesine bakalım.
We'll have to do it clean. Line him up, hold fire until we're all on target.
Evet arkadaşlar, videoyu burada kesiyorum. Daha ilerlerini görün istemiyorum, spoiler'a girer. Dediğim gibi devamını çekebilirim isterseniz. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi oyunlar dilerim.